Şimdi süt üreticisine, yani burada hayvancılık ve tarımdan ekonomisini sağlayan çok fazla bir kitle var ki onlar para kazanacak ki esnaflara yansıyacak bu durum.
Evet. Tabii ki.
Şimdi onlar da hani geçmiş dönemdeki kazançlarını şu an alamıyorlar. Yani yine de içinde Allah bereket versin diyenler de var. Tabii bu ekonomik olarak hani genel anlamda yansıyan bir durum kendilerine de. Şimdi onların gerçi hani o konuda şey diyemeyeceğim ama İlçe Tarım Müdürlüğü çok iyi çalışıyor şu anda. Takip ediyorum çalışmalarını.
Evet.
Yani üreticilerin doğru anlamda üretim yapmaları adına ciddi anlamda faaliyetleri var.
Evet.
Bize bile hani şikayet gelse bile anında ilgileniyorlar ki zaten ilgilenmiş oluyorlar. Bize gelen şikayetler öncesinde bile ilgilenmiş oluyorlar.
Evet.
Şimdi dedik zaten doğal afetler, işte yaşanan son yaşanan dolu vurması, yoğun yağış vesaire bunlar da etkiledi.
Evet.
Şimdi burada üreticilerin çoğu hani gerçek anlamda kendilerine sahip çıkılmadığını söyleyen bir kitle var mı? Var. Yani bize de yorum et.
Üretici, hayvancı üreticisi olarak mı dedi?
Özellikle süt anlamında. Yani o da neden kaynaklı?
Evet.
İşte süte zam yapılıyor ama bu sefer giderler de artıyor. İşte mazot gideri, işte yemdi vesaire. Hani onlara da bir artış geliyor. Aynı şeyleri yaşıyoruz aslında. O denge maalesef hep bir yani kayboluyor yani o zamlar kayboluyor bir şekilde.
Evet.
Yetersiz buluyorlar, ediyorlar. Yani acil bir şekilde bununla ilgili bir önlem alınması gerekiyor. Mesela siz burada işte bununla ilgili bir fizibilite çalışma yaptınız mı? İşte bunlarla ilgili bir rapor hazırladınız mı?
Tabii ki. Hayvancılık bizim Ödemiş'imizin bel kemiği.
Hı hı.
Bizim Ödemiş'imiz İzmir'in bacasız sanayi olarak en büyük kazanç sağlayan ilçesi. Tabii ki bizim ilçemizde dikkat ederseniz 3 tane Ziraat Bankamız var. Tarım İlçe Müdürlüğümüz siz dediniz.
Hı hı.
Bizim Tarım İlçe Müdürlüğümüz şimdi çiftlik çiftlik gezip nasıl uygulama yapılması gerektiğini, rasyonun yeminden tutun nasıl yapılması gerektiğini ve sulamada neden damlamaya geçilmemiz gerektiğini anlatıyoruz.
Evet.
Evet, tabii ki şimdi hayvancımızda bir ay önceki duruma göre kazançları düştü.
Hı hı.
Ama inanın üreticimiz 2002'den itibaren 21 yıldır çiftçimiz ve üreticimiz en çok AK Parti hükümeti döneminde desteklenmiştir. Mutlaka biz onların taleplerini zaten her gün iç içeyiz. Yani ben bugün bir hayvancıyla kardeşimizle oturuyorsam öbür gün patatesçi kardeşimizle oturuyorum. Öbür gün kestaneci, ceviz üreten kardeşimizle. Biz bunlarla ilgili çalışmalarımızı rapor olarak hazırlıyoruz. İlçe tarımdan da müdürümüzle ve gerekli mühendislerimizle görüşüp ilgili bakanlığımıza iletiyoruz. Ve bununla ilgili de çalışmalarımız en kısa sürede olacak tabii ki Dilek Hanım.
Evet.